Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Kanalımıza öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız iş nedir arkadaşlar? Audi A4'ün ağır bakımını yapacağız. Söküm işlemlerini yapacağız. Bu arada Mokka'nın videosunu da izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Arkada gördüğün şekilde Insignia B aracımızın burcunu çekiyoruz. Şimdi aracımızın başına gidelim. Bir Audi'nin triger seti ve şanzıman yağlarını değiştireceğiz. Onlara bir bakalım. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün Audi'yi sökmeden önce bunu kısaca göstereyim dedim. Bu şekilde burçları görüyorsunuz. Insignia B videomuzun başında da gösterdik. Çok olan bir şey. Burayı yağlamışlar daha evvelden. Yağ bunu kesmiyor arkadaşlar. İçindeki yağ görüyorsunuz. Aracımız Opel Insignia B. Şimdi Audi'mize bakalım. Ona devam edelim. Mokka aracımızın videosu Audi. Evet arkadaşlar, aracımız Audi A4 244 binde. Aracımızın ağır bakımını yapacağız. Triger seti değişecek. Ön paneli. Buradan değerli Ege kardeşime teşekkür ederim. Burada bizi tercih ettiği için. İçindeki kuşkuları burada gidereceğiz arkadaşlar. Aracımızı tek tek işlem yapacağız. Ön panelini sökeceğiz komple. Aracımızın klima gazını çektik arkadaşlar. Geri basacağız. Bu ön tarafı güzelce açacağız. Yarım açıp yapan da var. Çünkü biz işimiz temiz olsun diye komple radyatör sıvılarını boşaltacağız. O şekilde trigerini değiştireceğiz arkadaşlar. Ve alınan malzeme burada. Ege kardeşimiz burada malzemeleri almış. Şanzıman yağlarımız burada. Antifrizlerimiz burada. Filtrelerimiz burada. Geçen bakımda da şeyini değiştirmiştik, yakıt filtresini. Ya Allah bismillah diyelim, sökme işlemlerine başlayalım arkadaşlar. Önce komple önünü alacağız. Tamponu, farı alacağız. Ön paneli öne doğru çekeceğim. Güzelce söküm işlemlerine başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar arabamızın ön tarafını komple söktük. Buradan farını alacağız. Ön tampon demirini alacağız. Buradaki soketlere dikkat edelim. Interkol şeyini çıkartacağız. Zaten klima gazını aracı boşalttık biz arkadaşlar. Bu tarafını alacağız. Komple ön tarafını alacağız. Ön tarafını aldıktan sonra güzelce temizliğini yapacağız ve trigerimize ulaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar aracımızın farını söktük bu şekilde. Farını söktük, o tarafa aldık. Farın altında yıkamalar var. Bu şekilde aracımızın farlarını dikkatli bir şekilde söktük. Klima gazını zaten makineyle çektirmiştik. Şimdi trigere ulaşmak için şu üst kısımları sökeceğiz. Orijinal şeklinde kopçalarını çıkartacağız arkadaşlar. Interkol borularını çıkartacağız buradan. Bu şekilde öne doğru yaklaştık. Sadece buradan bir vidamızı alacağız. Bu kısımdan.
Ondan sonra ve yavaş yavaş şanzıman yağımıza sonra geçeceğiz arkadaşlar. Evet, şuradaki vidaları görüyorsunuz. Klimanın burada şanzıman yağ borusu var. Onu da sökeceğiz. Klimanın borularını söktük. Şimdi interkolunu borularını çıkartacağız. Sökeceğiz yavaşça. Evet arkadaşlar, aracımızı söktük. Audi'nin su radyatörünü, klima radyatörünü. Şanzıman yağ borusu burada boşalıyor. Şöyle Devran cırt kelepçe getir oğlum. Şöyle bağla oğlum şuraya. Bunu bağla. Evet arkadaşlar, triger konumuna geldik. Evet arkadaşlar, aracımızın triger konumuna geldik. Burada kapağını açacağız. Burada bir şey gördük arkadaşlar. Buradan oto tamircim Kerem Usta'ya ve buradan Mevlüt Usta'ya selam olsun diyelim. Kapağı açtık arkadaşlar. Oto tamircim Kerem Usta'ma bu selam olsun. Mevlüt Usta'ma selam olsun. Evet arkadaşlar, buradaki kapağı çıkart onu, şunu al. Şuradan çıkart onu. Buradan sentemizi alacağız. Aracın trigerini söktük. Şimdi bu kısımda ayarlarını gördük. Cay motoruna hemen hemen aynı. Burada senteye getireceğiz. Kapağımızı çıkarttık bu şekilde. Getir oğlum, senteye alalım burada. Tam şu kısımda sente yeri var. Evet arkadaşlar, kim ne derse desin biz yine işimizi yapıyoruz. Devran 18 torsu getir, fare dişini getir. Aracın sentesini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradaki yeri getireceğiz. Çevireceğiz bunu, bakalım. Evet arkadaşlar, sente alacağız. Buradaki işarete getireyim bu. Kasnakta çevir oğlum. Yavaş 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 pompa gelecek. Yavaşça çevir, yavaşça. Yavaş. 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 Çevir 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 çevir. Çevir çevir, bak geliyor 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 geliyor.
Geliyor.
Az daha. Tamam. Buraya bakalım işarete.
Orada gelmiş. Şurada.
Buraya gel. Şimdi biraz daha çevir, ben buraya gelmedi. Az geri de bakalım. Bir tur daha çevireceğim gibi. Tamam. Evet arkadaşlar, bir tur daha çevireceğiz. Senteye getirelim, göstereceğim size. Evet arkadaşlar, aracı söktük. Karşımıza ne çıktı arkadaşlar, bilin bakalım. Arabayı senteye aldık. Aracımızda bir yağ kaçağı gördük. Buradaki keçeyi değiştireceğiz arkadaşlar. Keçenin oradan yağ kaçağı var.
Onu sökeceğiz. Temizliğini yapacağız. Ve kitlemesini yaptık arkadaşlar. Bakın pompayı buradan kilitledik. Bunu da burada kilitledik. Zaten bu cıvataları değiştireceğiz. Buranın temizliğini komple temizleyeceğiz burayı. Temizledikten sonra ne olacak? Keçemizi de temizleyeceğiz. Ve triger kayışının montajını yapacağız. Bu şekilde kısaca göstereyim dedim. Hem rahat çalışıyoruz hem burada yağ kaçağını veya da diğer işlemleri daha rahat görebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden müşterimize de bilgisini veriyoruz aynı anda. Trigerimizi takarken dikkat etmeniz konulardan yağ kaçağı, işte devir daimi mutlaka değiştirin. Buraları bir söküp temizleyeceğim ve detaylı temizliği göreceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ezan okunuyor, aziz Allah diyelim. Arkadaşlar söktük ya, yağ kaçağı vardı. Buradaki keçeyi değiştireceğim. Buraların temizliğini yaptıktan sonra güzelce devir daimini sökeceğim. Devir daimi söktükten sonra temizliğine bakalım. Güzel bir beğenecek misiniz? Ona göre işlemle yapacağız. Buradaki yağ tam aşağı doğru bu şekilde kartelin altına doğru gidiyor. Yani buradaki keçe patlak. Bunu mutlaka değiştirin. Bilyaları kontrol edin. Şarj dinamo kafasını da mutlaka bakın. Bunun da bayağı bir işi zor. Onları değiştirelim. Bir yıkamasını yapalım. Temizliğini yapalım. Görelim arkadaşlar. Temizliğini yaptık. Bayağı bir kirli akıyor buradan. <coughs> Kimyasal ilaç bizim aldık ya. Evet arkadaşlar, bu şekilde parçamızı yıkayacağız. Burada ilacın etkisini gördünüz. Şöyle keçe meçe devir daimi yapacağız şöyle buralara güzelce. Zaten üstten doğru da şöyle temizliğini, okuyucusunu ve devir daimi sökeceğiz. Devir daimi sökmeden önce şu pisliğini bir akıtım dedim. Yağını mağını.
Ya temizlik şart arkadaşlar, bu şekilde. Temizleyeceksiniz. Buraları güzelce devir daimi sökeceğiz. Biraz şuraları yağını çözülsün arkadaşlar. Şöyle çözüldükçe buraları iyice keçemizi sipariş verdik. Gelecek burayı. Ona göre temizliğini yapalım. Evet arkadaşlar, devir daimimizi taktık. Geçen videoda abi bu sürdüğün ne? Özel noktayt ilacı arkadaşlar. Bir herhangi bir sıvı conta değildir. Özel bir noktayt. Buradan su kaçırmasını engelliyor veya da conta yerinde orayı doldurmasını yapıyor. Sentemizi gösterelim arkadaşlar. Buradaki ok işareti yukarı doğru bakacak. Burada da zaten bu rahat olması lazım. Bu şekilde. Zaten pompanın işareti de burada. Şimdi bu kapağı takacağız. Temizliğini yaptık. Devir daimini yaptık. Triger kayışımızın yönü de bu şekilde doğru. Bu şekilde montajını yaptık arkadaşlar. Şimdi kasnağımızı takacağız. Sentemize getireceğiz. Daha evvelden değiştiği için burada işaretimiz de var. Ama biz yine kendimizi güvenceye almak için kasnağımızı takacağız. Ona bakacağız arkadaşlar. Bakalım temizliği nasıl olmuş.
Yağ değişimi.
Tabi bu arada keçemizi de değiştirdik arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Ustam bir yağ değişimi.
Arkadaşlar kasnağımızı taktık. Sente işaretimizi tam bu noktaya göre getirdik arkadaşlar. Buramız bakın bura rahat oynayacak bu şekilde. Bakın elimle oynuyor. Tam o işareti orada. Bu şekilde bakın. Yani çok rahat şekilde ayarını yaptık. Bu şekilde görüyorsunuz. Burada aynı şekilde rahat çıkıyor ve rahat takıyoruz. Bunlar rahat olması lazım. Sentemizin tam bu kısımda, şu kısımda, şu elim yandı arkadaşlar. Elimi soran olmuş, Allah razı olsun. Buradaki ok işarete dikkat edelim. Burayı sıkarken tam şu merkezin olduğu yere ortalayalım. Çünkü bu yanıtabilir sizi. O yüzden takarken en büyük dikkat edeceğimiz konulardan biri şu ortadaki keçeyi değiştirdik. Keçeyi de oraları yıkadık. Şuradaki yere dikkat edelim arkadaşlar. Temizliğimizi yaptık güzelce. Montaj esnasına geçeceğiz. Aracımız güzelce eski çıkan parçalar da burada. Devir daimimize gergimizi değiştireceğiz. Gergimizi değiştireceğiz ve motor yağlarını değiştireceğiz, sıvılarını. Buradan EGB'ye bizi takip ettiği için çok teşekkür ederiz. Yıllardır bizi takip ediyor. Evet, EGB'nin aracını yapıyoruz.
Toplama işlemlerini anlattım arkadaşlar, sente işaretini. Toparlamaya başlayalım. Sonra şanzıman yağı nasıl boşalır onu göstereceğim size. Ne kadar alır, ne kadar kaç litre koyacağız. Normalde 7,5 ile 8 litre arası yağ alıyor. Onları da ölçeceğiz, bakacağız. Evet arkadaşlar, aracımızı toparladık. Kayışını taktık, gergiyi taktık. Buranın kapağını getirdi Evren. Keçemizi değiştirdik. Şimdi arabanın ön tarafını toparlayacağız arkadaşlar. Oradaki mokka da devam ediyor. Bu şekilde Audi'mizi trigerini bitirmiş olduk arkadaşlar. Tertemiz yaptık. Motor yağını, yağ vitesini değiştireceğiz. Marşına basacağız. Ön tarafını toparlayacağız. Ön tarafını bakalım arkadaşlar komple. Görüyorsunuz, ön tarafını toparlıyoruz. Evet arkadaşlar, ön tarafını toparladık. Farını taktık. Radyatörleri taktık. Antifrizlerimizi de koyuyoruz. Şimdi öbürünü getir Devran. Evet, toparladık güzelce. Marşına basacağız. Ön keçe tamponu takmadan önce arkadaşlar şey yapacağız. Ön krank keçesinden yağ kaçağımız var mı? Yağ ısınana kadar buradan biz de şey yapacağız arkadaşlar. Yağ kontrolünü yapacağız. O şekilde antifrizimizi de koyacağız. Havasını alacağız. Su kaçağı, yağ kaçağı var mı ona göre bakacağız abiler. Tamam İbo, marşına bas, içine geç. Arkadaşlar Audi'mizi bitirdik. Ön tamponu topladık. Radyatörleri taktık. Buralarının kopçalarını sipariş verdik. Aracımızın antifrizini koyduk. Şanzıman yağını değiştirmedik arkadaşlar. Onun bir özel bir aparatı olduğu için müşterimiz şanzımancıya gidecek. Çünkü 240 bindeki bir aracın şanzıman yağını değiştirdim mi sıkıntı olur diye şanzımancı arkadaşa yönlendirdik arkadaşlar. Biz bu araca ne işlem yaptık? Triger seti değişti. Devir daimini değiştirdik. Ondan sonra triger setinin olduğu kısımlarını, yağ bakımlarını yaptık. Bütün rutin bakımlarını, her şeyini, tamponlarını orijinal şekline kadar buraları görüyorsunuz. Komple topladık. Tam bu kısımdan da böyle tamponun olduğu şekilde orijinal civatalarına kadar tertemiz yaptık. Motor iç temizliğini yaptım arkadaşlar. Buralara pek fazla girmek istemedim. Çünkü oralarda elektronik ünite olduğu için beyne sıkıntı vermesin diye buraları yaptım arkadaşlar. Evet, motorumuz saatlik çalışıyor. Öndeki keçeyi değiştirdik. Keçemizi güzelce değiştirdik arkadaşlar. Yağ seviyesine bakacağız. Aracımızın işlemlerini yaptık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir işin daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Tüm destekleri verdiğiniz için Allah razı olsun. 30 bin abone yaklaştık. Nice 30 bin liraya diyelim. Bu videoyu izliyorsan mutlaka abone ol, beğen. Elimizden geldiği kadar hizmet vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.